Ramiz Efendi. Buyur Ramiz Efendi.
E, kaymakamla görüşeceğim.
Randevun var mı?
E, yok ama isteyim öyle bir şey alan mümkün ise.
Mümkün tabi. Mümkün değilse ben sana için soran var mı randevun?
E, öyleyse ver bir tane.
Gel alalım sana bir tane.
Alalım.
Ee, demek ki kaymakam bey için randevu istiyorsun.
E, söyledim kaç kere. E, isterim ondan lazım gürem kaymakamı.
Ee, tamam verdim, gir.
Ha, ileride geç dedi.
Gir.
Geç değilse geç.
Ramiz amca.
Amcasının kaymak...
Hoş geldin, gel otur.
Hoş bulduk amcasının kaymakamı. E, yok oturmayacağım. Geldim bunu sana verem.
O ne Ramiz amca?
Duydum yaptı gene. Ama isteyin bilesin bunu kabul edemem.
Ramiz amca ben... Ya gel otur şöyle Allah aşkına. Gel otur. Ramiz amca ben senin yeni sayılırım. Laf olmaz böyle şeylerin.
E, yeğenim sayılırsın da. Ama bak hani bilirsin e, kurta soraylar. Niçin e, ensen kalın, kendi işimi kendim görürüm de onun için değil. Ya e, gene de sağ olasın. Al bunu.
Ramiz amca, seni gücendirmek istemem.
E, almazsan gücenirim.
Peki. Gel.
Kaymakam Bey, valilikten bir telegraf var.
Öyle mi? Buyur oku katip.
Pürsıçan kasabası Kaymakamı Hasanoğlu Dilaver'i
Ee?
görevinden alındığını bildiririm. Manastır valisi Mazhar Paşa.
<laughs> Hiç güleceğim yoktu. Ee, bir herhangi bir yanlışlık olmasın. Bir daha oku.
Yanlışlık yok Ramiz amca. Teşekkür ederim katip. Çıkabilirsin.
Amcasının kaymakamı ama niçin?
Mazhar Paşa öyle uygun görmüş.
İzninizle Pürsıçan'a yeni kaymakam tayin edilene kadar bu göreve ben vekalet etmek isterim baba. Biliyorsunuz son derece karışık bir yer. Böyle yerleri başıboş bırakmaya gelmez.
Madem öyle istiyorsun, öyle olsun.
İstemeyler düşesin eşkıyanın peşine.
Öyle, öyle Ramiz amca.
Ne oldu bu devlete? Herkes birbirini öldürsün mü isteyler?
Gel.
Kaymakam Bey.
Buyur komutan.
Şimdi telgrafhanede yeni bir şey öğrendim kaymakam bey.
Doğrudur, doğrudur Cezmi komutan. E ben zaten bekliyordum bunu.
Ama nasıl yaparlar bunu? Biz sadece görevimizi yaptık efendim.
Olan oldu artık Cezmi komutan. E ne demişler? Devletin kestiği parmak acımaz.
Ben böyle devletin.
R- Ramiz amca.
Efendim? Ha, sustum.
Size teşekkür etmek isterim Cezmi komutan. Her şey için.
Siz de sağ olun kaymakam bey.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.